Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 12 Nisan Cuma. Radyo Kassel'den merhaba. Haberiniz olsun. Ete büyük zam kapıda. Almanya'da marketlerde satılan et fiyatlarının önemli ölçüde artması bekleniyor. 2024 yılı tüketiciler açısından pahalı başladı. Artan benzin fiyatlarına ek olarak gıdaya ilişkin KDV de yeniden %19'a çıkarıldı. O zamandan bu yana restoran ziyareti önemli ölçüde daha pahalıya mal oluyor. Süt gibi süpermarket ürünlerinin maliyeti de yılın başında arttı. Tarımın Geleceği Komisyonu ZKL uzmanları hayvancılığın iyileştirilmesi için etten alınan KDV'nin %7'den %19'a yükseltilmesini önerdi. Bu da et fiyatlarında ciddi bir artış anlamına geliyor. Bild gazetesinin haberine göre vergi artışı hayvancılığın dönüşümü için tüketicilerden finansman katkısı yaratmaya hizmet edecek. Yıllardır et satış rakamlarının düşmesi ekonomik durumdan mı yoksa veganlık ve vejeteryenlik modasından mı bilinmiyor. Gerçek şu ki Tarım Bakanlığı'na göre kişi başına et tüketimi 2023 yılında 51,6 kilograma düştü. 2018'de bu 61 kiloydu. Biden, Assange'a yönelik daha fazla soruşturma yapılmasından feragat etmeyi düşünüyor. Amerika Birleşik Devletleri yıllardır casusluk ve ihanetle suçladığı WikiLeaks'in kurucusu Assange'ın iadesini talep ediyordu. Assange ise söz konusu bilgilerin yayınlanmasının gazetecilik faaliyeti olduğunu savunarak suçlamaları reddediyor. Ancak Başkan Biden, Avustralya'nın Julian Assange hakkındaki suçlamaları düşürün talebini değerlendirdiklerini açıkladı. Avustralya Başbakanı da Biden'ın açıklamasını memnuniyetle karşıladı. Avustralya Başbakanı Assange'ın hapsedilmesinin hiçbir sonuç getirmeyeceğine ve bunun bir sonuca bağlanması gerektiğine kesin olarak inandığını vurguladı. WikiLeaks'in bugünkü yöneticisi ise ABD Başkanı'nın iade girişimini durdurması için hala çok geç olmadığını, iade taleplerinin siyasi motivasyonla gündeme getirildiğini savundu. ABD ordusunun Bağdat'ta sivilleri öldürdüğünü gösterdiği belirtilen video, WikiLeaks'in en çok ses getiren paylaşımlarından biriydi. Bunlarla birlikte ABD ordusunun eski istihbarat analisti Chelsea Manning'in sızdırdığı binlerce gizli belgede WikiLeaks'te yayınlanmıştı. Bu belgelere göre ABD ordusu Afganistan Savaşı sırasında yüzlerce sivili öldürmüş ancak bunlar resmi raporlara girmemişti. 2019'da Amerika Birleşik Devletleri Adalet Bakanlığı sızıntıyı ülkenin tarihindeki en büyük gizli bilgi ifşalarından biri olarak tanımlamıştı. Lufthansa ve Kabin Personeli Sendikası UFO 19 bin uçuş emekçisi için yapılan pazarlıklarda maaş artışı konusunda anlaştı. Anlaşma 3000 euroluk enflasyon tazminatına ek olarak 2026 sonuna kadar 3 aşamada %16,5 ücret artışını içeriyor. Buna göre maaşlar bu yılın 1 Mayıs'ında %8, 1 Mart 2025'te %5 ve son olarak 1 Mart 2026'da %3,5 oranında artacak. Toplu iş sözleşmesi süresi ise 36 ay olacak. Kabin Personeli Sendikası baş müzakerecisi Harry Yeager sonuçtan çok memnunuz dedi. Geçtiğimiz ay yaklaşık 20 bin personel bir günlük greve gitmiş ve bu 1000 uçuşun iptal edilmesine ve 120 bin yolcunun yolculuk planlarını değiştirmesine yol açmıştı. Nordstadt'ta yaşanan kavgada bıçakların konuşmasının ardından polis cinayete teşebbüs şüphesiyle soruşturma başlattı. Kassel'in Nordstadt semtinde iki adam arasında çarşamba akşamı çıkan tartışma taraflardan birisinin bıçakla yaralanmasıyla sonuçlandı. Polis tarafından yapılan açıklamaya göre 32 yaşındaki bir kişiyle 38 yaşındaki bir kişi arasında tartışma çıktı. İki adamdan genç olanı diğer adama bıçakla saldırdı ve vücudunun üst kısmından yaraladı. Daha sonra olay yerinden kaçtı. Ağır yaralanan adam ilk müdahalenin ardından kurtarma ekipleri tarafından hastaneye kaldırıldı. Polis şüpheliyi Lohfelden'de yakalayarak tutukladı. Kavganın sebebiyle ilgili bir açıklama yapılmadı. Değerli dinleyiciler, orta direk yerleşik partilere olan güvenini kaybediyor. Bertelsmann Vakfı'nın araştırması Alman orta sınıfının popülizme karşı daha duyarlı hale geldiğini gösteriyor. Orta direğin yerleşik partilere olan güveni son zamanlarda önemli ölçüde azaldı. Bertelsmann Vakfı'nın yaptığı bir araştırmaya göre bunun nedeni öncelikle orta gelirli insanların bir yandan değişim konusunda büyük bir baskı hissetmeleri, diğer yandan da koalisyon hükümetinin doğru yolda olduğundan şüpheye düşmüş olmaları.
Mevcut araştırmaya göre ne SPD, Yeşiller ve FDP ne de CDU ve CSU şu anda seçmenlerini popülist coşku ve hareketten etkilenmeyecek hale getirmek için empati, sorun çözme yeteneği ve ulaşılabilirlik izlenimi yaratmayı başaramıyor. Bu yılın Ocak ayında yapılan bir ankette orta direk olarak sınıflandırılan Alman nüfusunun %56'sı geleceğe dair oldukça iyimser olduklarını söyledi. Mayıs 2022'de yapılan ankete katılanların ise %66'sı iyimser olduklarını dile getirmişti. Gerek nostaljik orta direk gerekse adaptif pragmatik orta direk olsun harmoni, öngörülebilirlik ve refah güvencesi arayışının yanı sıra kendi kaygılarının fark edilmediğinden şikayetçi. Avrupa Birliği Komisyonu'nda CDU'lu siyasetçi Markus Pieper'e iyi maaşlı bir pozisyon verilmesi, Komisyon Başkanı Ursula von der Leyen üzerinde baskı oluşturan bir anlaşmazlığa yol açtı. Avrupa Parlamentosu, Pieper'ın küçük ve orta ölçekli işletmelerden sorumlu komisyon üyesi olarak atanmasına itiraz etti ve von der Leyen'i kararı geri almaya çağırdı. Eleştirmenler von der Leyen'i kayırmacılıkla ve parti içindeki eleştirmenleri susturmaya çalışmakla suçladı. Başlangıçta sessiz kalan Ursula von der Leyen da şimdi bu davanın kendisi için Pieper-Gate'e dönüşebileceğini fark etti. Bu yüzden çalışanlarını hikayeyi kendi açılarından anlatmaları için görevlendirdi. Ursula von der Leyen için konu son derece hassas. Zira kendisi CDU'lu bir politikacı olarak birkaç hafta önce Avrupa seçimleri için muhafazakar EPP'nin liste başı adayı olarak seçilmişti. Ancak bu durum partideki tüm meslektaşlarını memnun etmedi. Zira Alman siyasetçi zorbaca kararlar almakla tanınıyor. Örneğin koronavirüs pandemisi zirvedeyken Pfizer'ın patronuyla aşı tedariki konusunda kendi inisiyatifiyle pazarlık yaptığına dair iddialar var. Avrupa Savcılığı şu anda 20 milyar euroluk anlaşmada olası cezai suistimalleri soruşturuyor. Değerli dinleyiciler, böylece bir haftanın daha sonuna geldik. Hepinize iyi hafta sonları dileriz. Sevgi ve sağlıkla kalın ama mutlaka merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.